Podcast dinle.
Aslanlar, sevgili aslanlar, aa, ya değişik dönemden geçiyorsunuz değil mi? İlişkileriniz değişti ya da değişmek üzere bu yeni ayla. Aile içindeki dengeler değişiyor gibi. Aile içinde yeni bir dönem, bir süreç var sanki. Ruhunu yoran bazı insanlarla yol ayrımları var. Var, var da var. Yani bir aslansan eğer ki, özellikle yükselen aslansan, hayatın içerisinde bir dönemi kapatıp yeni bir döneme başladığın işaretçisi olan bir yeni ay seninle birlikte. Sıkma kendini, bırak, akışta ol. Bazen yaramayan iş, yaramayan aşk, yaramayan işte ne bileyim insanlar, senin hayatına iyi gelmeyecek olan insanlarla yol ayrımları iyidir. Haberin olsun. Ruhunu yoran kim varsa bu dönem içerisinde geride kalıyor sevgili aslan. İş hayatın adına aldığın kararları da uygulayabileceğin konular gelişiyor ve yeni bir yapılanma dönemi seninle birlikte olacak bu dönemin içerisinde. Evin ve iş hayatın adına beklenmedik sürpriz kararlara açık olman lazım. Demin de dediğim gibi kendine ve hayatına dair gelecek planları yaparken bazen iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında yaşadığın olaylarla alakalı ders niteliğinde olacak olan konuları da öngörerek hareket et. Yani bu maddi anlamda olabilir, manevi anlamda olabilir. Lütfen orada yaşadığın deneyimleri de baz alarak ilerle. Bebek isteyenler varsa Akrep Yeni Ay ile birlikte sürpriz gelişmeler gündeminde olabilir aslanlara dair. Ailene dönüp onlarla vakit geçirmek ruhuna iyi gelecek sevgili aslan. Biraz ailenden destek al. Çok açılmamak iyidir bu Akrep Yeni ayında. Toparlanıp hem işine hem gücüne hem de özel hayatına çeki düzen vermek için biraz aileni dinle bakalım sana ne diyecekler.
Podcast dinle.